Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, ben daha önceden başladım sanıyordum. Ama meğerse başlatmamışım. Neyse, iyi. Yine de. İlk dalan ben mi oldum? Bekle. Bu ne lan? Adam sanki bombardıman atıyor. Oha, adam yapmış. Of of, ilk defa kilitli. Of. Adamın ilk suite'i var.
Awesome. Thanks.
Arkadaşlar, ben daha önceden başlattım oyunu.
Watch out. Watch out.
Siz bilmiyorum da ben başlatmıştım. Çok özür dilerim de ben başlattım sanıyordum. Başlatmamışım. Yani kusura bakmayın. Birkaç sahneyi izleyemediniz. Bir bot dans ediyordu. Onu görseydiniz çok felaket. Sonra birkaç adam öldürdük de diyelim hemen şunu al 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 al. At at abi, al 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 çabuk al al al. Hay anasını satayım, tövbe tövbe. AMR aldım. AMR'yi aldım. AMR'yi aldım. AMR'yi aldım. AMR'yi aldım. Bekle, AMR mermisini içeceğim. Selamun aleyküm. AMR mermisi kimde ya? Bana verse olur mu? 8 isli AMR kimde? Bana versenize ya. Kimdeyse bana versene. Kim aldı kanka? Bana versene. Kanka, AMR mermisi kimde kimde? Ya versene kanka. Ha. Arkadaşlar, 2 numara almış mermiyi. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Devam edelim. Ver kanka. Adamsın kanka. Böyle arkadaşlar yani böyle güzel adamlar gelecek böyle oyuna. Bazı adamlar vermiyor. Adamsın iki. Evet, tamam kanka. Arkadaşlar söyleyeyim. Kodumun seni ağzını bozacağım. Oha ya.
Awesome. Awesome. Thanks.
Adamsın kanka. Adamsın. Gel. Gel. Arkadaşlar, az kalsın ölüyordum. Kurtardım. Alıyorsan al.
Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? 2018-2019'da M4 ile AK'ye 8x takılıyordu. Hatta bir kere takıyorduk da sniper hale getiriyorduk. Orayı hatırlayanlar bilir. Bekle aga, bomba atayım bomba. Bomba da yok ki. <laughs> Oradan inmez o kanka. Hoppa. Kaykayla bile dönüş yaparız. Arkadaşlar belki bisiklet videosu gelir. Bisiklette çok iyiyim. Bisiklet videoları, PUBG videosu, Brawl Stars hile videosu gelir ya. İstediğiniz serileri söyleyin. Bütün tarzda olur. Hepsini üşenmeden yaparım. Şu an adamlar şurada çok açıktalar. Tam şuradalar. Gel gel kanka, adamlar şurada. Çok oyuncu. Oha. Adamın dibine girdik, tövbe tövbe. Şimdi başımıza bir dert alacağım da ben. Oha! Oha! Ay leş çalayım dedim de. Aa, hakikaten çaldık. Git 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 git. Hay ben bu işin ya. Mizahı yok. Harbi mizah yok. Mizah. Mizah yok. 3 çağırır mısın ya? 3 çağırır mısın abi? Harbi ben bu işin ya. İki aga çağırır mısın? Of. Buraya. 3 şey çağırır mısın? 3 numara. Help, help me, help me çağırır mısın?
<coughs> Zaten 3 numara oynamayı bilmiyor da. Hayır. Kanka kaykayı kullan, kaç kaç. Kaykayı kullan, kaç buradan. Kaç kaç. Kaç kaç kaç. Koş koş, bizi çağırmaya koş. Koş. Aa, takibe düştüler. O o. Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada gittim, gerizekalılık yaptım, dalamadım. Şimdi burada da hem adamlar var. İn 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 in. Eve saklan, eve saklan. Eve saklan. Senin ben bizim. 2 numara kanka. Arkadaşlar dolu lan. Hı. 2 numara sana çık git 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 git. Ölmezsin, git git. Ya kanka küfür edeceğim, edemiyorum. Oh şükür ya. 2 numara sana arkadaşlık isteği attım. Kabul et, sen de gel diğer maç oynarız. Arkadaşlar size ben 2 numaranın ID'sini de veririm. İsterseniz istek atabilirsiniz. Atabilirler mi kanka? Arkadaşlar bakalım. Efendim? Gel gel adamları gidelim. Aa gel gel şu P90 lootuna bak. P90'ı çalarsın. AMR'yi nereden bulduysa. Harbi AMR var. Gel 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 gel. Hadi be. Harbi hile amına kodumun oğlu. Neyse. Etmiyorum. Benim öldüğüm yerde kanka. P90'ı ya. Şerefsiz. Küfür edemiyorum. Bekle videoyu bitirin.